Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Age of History üç Optimized modu telefondan oynuyorum. Ee, böyle kanala farklı farklı çeşitli videolar, seriler üreterekten kanalımı ilerletmeyi planlıyorum. Siz de desteklerinizi yorumlarda belirtmeyi ve like atmayı, like ataraktan desteklerinizi belirtmeyi unutmazsınız umarım. Yani güzel oluyor like'ın yüksek olduğunu görmek veya yorumları görmek, sizinle etkileşime girmek. Önerilerinizi de mutlaka yorumlarda yazmanızı istiyorum ve oyuna başlıyorum fazla da sık boğaz etmeden. Şimdi abi bu Suriye Esad hükümeti yani Yunanistan bir de Ermenistan bizim rakiplerimiz olarak seçtik bile. Rusya ile mecburen mecburen ilişki geliştirmek zorundayız abi. Adamlar dibimizde. İran'la aynı şekilde ilişki geliştirmek zorundayız. İtalya ilerleyen dönemde çok sıkıntı çıkarıyor. Azerbaycan'da kardeşimiz. Ee, Türk dünyası ilerleyen zamanda birbirini yiyeceği için tabiri caizse onlardan herhangi bir Azerbaycan hariç onlarla herhangi bir etkileşim kurmayacağım. Oradaki harita bir güncellensin. Ona göre bakarız biz de. Şimdi zamanı ilerletelim. Aktif araştırma seçelim. Ağır tank. Onun haricinde avantaj puanlarımızı verelim. Para alacağım ben. Danışmanları atayalım ve de terfi edelim. Ondan sonra da ekonomik yatırımlara başlarız. Bakalım buradan en iyisi hangisiymiş? Vergi verimliliği artış maliyeti gibi görünüyor. Aylık araştırmaya en çok vereni alacağım burada. Buradan da doğrudan saldırıyı seçtik mi? Tamam. Başka ne var? Yok. Şimdi ekonomik yatırımlar. Dur önce görevleri bir şey yapalım. Bir de şuradan orduya verdiğimiz parayı kısalım. Savaş döneminde değilken orduya verdiğim parayı kısarsın abi. Başka.
Şimdi ekonomik yatırımlar. Yeteri kadar param iki bin dukat olduğu zaman durduracağım. Yeteri kadar param oldu olarak sayıp ve durdurduk. Tam iki bin dukat bak. Ne eksik ne fazla. Şimdi kağıt fabrikaları en değerli üretim binalarından bir tanesi. İpek fabrikaları bilakis öyle. Pamuk tarlaları burada. Neyse, bu şakaları internette yapmayacağım. Tuz madeni de çok önemli ve paramız bitti. Efsanevi zorlukta oynuyoruz bu arada, görmüşsünüzdür oyunun baş, videonun başında. Başka neler inşa edelim? Şimdilik gelirimiz herhalde otuz olursa bizim için yeterlidir. Olmadı. Biraz daha, e, yatırım yapmamız gerekiyor. Bu sefer otuz olacağını düşünüyorum. Havada karada otuz olur herhalde. Şimdi bir müttefik alalım. İran gel. Başka kimi alabiliriz? Azerbaycan. Ama İran'la Azerbaycan büyük ihtimal savaşacak. O yüzden Azerbaycan'ı almıyorum şimdilik. Eğer İran'la Azerbaycan'ın ilişkileri gelişirse Azerbaycan'la müttefik olarak alacağım. Ee, şimdilik İtalya ile müttefik olamıyorum. Olabildiğim gibi İtalya'yı da ekleyeceğim. Devam ettirelim süreyi. Şurada görevler. Ha, bu modun bug'ı var arkadaşlar. Görev var gibi gösteriyor. Ama görev aslında yok. Ee, eğer yorumlarda belirtirseniz, e, bu modun linkini açıklamada bırakabilirim. Bu modda genel olarak biraz da mod tanıtımı yapayım. Bu modda genel olarak birden fazla müttefik alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi İran'ın müttefikleri hem ben varım hem Irak var. Birden fazla müttefik alabiliyorsunuz. Agresif genişleme hızlı düşüyor. Ben bunu sevmiyorum açıkçası çünkü roleplay'i biraz düşürüyor ama olsun. Onun haricinde oyun çok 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 daha hızlı açılıyor ve daha optimize. Bu belir be, yani normal Age of History üçü oynayan arkadaşlar bunu oynadıktan sonra görecekler ki bu çok daha fazla optimize. O yüzden bunu seçtim oynamak için. Şimdi evet, gelirimiz otuz biri geçti. otuzu geçti. otuz bir nokta iki oldu. Şimdi araştırma yatırımlarına başlayalım.
Amfiteyatro değildi. Nerede akademi? Ankara'ya bir akademi. İstanbul'a bir akademi. İzmir'e bir akademi. Bir de Antalya'ya bir akademi yeterli olacaktır. Araştırmada önde giden devletlerde, devletlerden birisi olmak zorundayız. Bu yeni dünyada araştırmamız, teknolojimiz gerçekten çok önemli bir faktör modern dünyada. Ee, bunlar ne kadar araştırıyor mesela? otuz altı. Biz ne kadar araştırıyoruz? otuz sekiz. Portekiz'i, yani teknolojideki dünya birincisini yakın zamanda geride bırakacağız inşallah. Şimdi medeniyet mirası Tüccar Konseyi'ne veriyorum ki param daha da artsın. Zaten üretim yapıyorum. Ee, bunları zaten başkası ah dur inceleyelim. Şimdi yerel insan gücü artıyor. Maksimum insan gücü artıyor. Ordu bakımı azalıyor. Generallerin savunması artıyor. Burada ne var? Yerel insan gücü artıyor. Ordu alım maliyeti azalıyor. General ordu alım maliyeti biz azalsın arkadaşlar. Çünkü yakın zamanda büyük bir orduya alım düşünüyorum. Bu arada gelirimiz tekrar otuz olmuş. Ben gelirim otuzun üstündeyken bak gördün mü? Azerbaycan'la savaşa girdi. Ben bu savaşa girmeyeceğim ama ilişkilerimizi geliştirelim. Yani arkadaşlar, devletin çıkarları. Öncelikle devletimizin İran'ı yenebileceğinden emin olalım. Biz zaten anında Turan'ı kuracağız. Siz rahat olun. Şimdilik Türklere yaptı. Mesela Çin'e biz kafa tutamıyoruz şu anda. Ama biz ta buradan çıkacağız, geleceğiz. Urumçi'ye kadar gireceğiz bu serinin sonucunda. Pekin'i hayvan gibi yağmalayacağız. Belki atom bombası yağmuruna tutacağız. Ondan sonra da oyunu bitiririz arkadaşlar. Şimdi başkentimizi yükseltelim ve üç bin dükatımız olduğunda ordu alım işlemlerine başlayalım. Orduya alım işlemlerine başlayalım. Ee, biraz daha yatırım yapalım çünkü gelirimin otuz olmasını istiyorum. Bu e, şey otuz çok da önemli bir sayı değil aslında. Ben sadece belirli bir düzeyde gelirim olsun ki daha düzenli, daha disiplinli, daha eğlenceli bir oyuna sahip olalım istiyorum. Param üç bin dukat olduğu zaman da ordu basmaya başlayacağım. O zamana kadar bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Dünyayı izleyebiliriz. Ruslarla ilişki geliştirelim. İtalyanlarla tekrar ilişki geliştirelim. Bu İtalyanlarla müttefik olmak istiyorum açıkçası. Çok işimize yararlar. Şu event'e bir bakalım. Miras puanını artırıyor. Aylık miras artırıyor. Ekonomik bina maliyetini azaltıyor.
Miras puanını artırıyor, aylık geliri artırıyor, ekonomi binaları maliyetini azaltıyor. Aylık gelir bizim için önemli şu anda. Başkentimi şimdilik yükseltmeyeceğim. Şu anlık yeterli. Ee, İtalyanlarla müttefik olamıyorum. Biraz para göndereyim. Şu, şu kadar yeter herhalde müttefik olmaya, aynen. Tamam, hem İtalyanlarla hem İran'la, Pers, Perslerle, Farsilerle ya da ırkları ne oluyorsa İran hükümeti ve İtalyan hükümeti ile müttefikliklerimizi imzaladık. Batı sınırlarımızı koruyacak bir müttefikimiz, doğu sınırlarımızı koruyacak bir müttefikimiz var. Ordumuzu rahatça basabiliriz. Ama biraz da paramıza, paraya ihtiyacımız var. Onun için bekleyeceğiz. Son dört bin dukat kaldı zaten. Karadağ'la savaşa çağırıyor. Kabul ederim ben bunu. Başka kimle savaşa girdim lan ben? Rusya ile falan savaşa girdim ama. Rusya ile ilişkiyi geliştir. Ordumuzu yavaştan oluşturalım. Maksimum moral disiplin. Maksimum moral disiplin birimlerin savunması. Birimlerin saldırısı benim için daha önemli şu anda. Şimdi ordumuzu basalım. Arkada eksik olan her zaman destektir. O yüzden önce bir desteği basıyorum. Ondan sonra ilk hatta beş tane modern piyade yeterli olur mu? on yap sen onu. Ya da yedi yap. Yan tarafa sekiz tane ağır tank. Arkaya da yedi artı sekizden on beş tane daha modern obüs. Yani toplamda on altı tane modern obüs basacağız. Bu da tam bizim paramız kadar falan ediyor. İki katını aldığımız için efsanevi zorlukta yeterli oldu paramız, anca yetti diyebiliriz. Şimdi paramız biriktiği zaman, e, şey yapacağız. Lan başkent büyümez. Paramız biriktiği zaman siz söyleyin. Evet, diksiyonum gitti şu anda. Ha, paramız biriktiği zaman buradaki binaları falan da inşa etmeye yine devam edeceğiz. Şuradan para alalım. Yüce Mahkeme ile başlayalım. Tamamını inşa ettik. Çünkü gelire ihtiyacımız var. Çünkü gelirimiz otuz dükatın altına indi an itibariyle. Onu bir artıralım. Onu bir artırmak lazım. Neyle artıralım? Bakırla artıralım. Başka başka.
Üzüm bağı güzel olur. Üzüm. Ekonomi danışman, danışmanımız ölmüş. Hemen yeni bir tane ekonomiden ekonomi danışmanı alalım. Ben ben niye konuşamıyorum? Üretim verimliliği eski ekonomi danışmanından daha iyi bir danışman. Pardon arkadaşlar. Eski ekonomi danışmanından daha iyi bir ekonomi danışmanımız olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi biraz da gümüş üretelim. otuz dukat olmadı hala. Üret üret sen. Üretebildiğin kadar üret. Ülkenin ekonomisi üretmeye bakar. Öyle ithalatmış, ihracatmış. Üretiyor musun? Kendine yetiyor mu? Önemli olanlar bunlar abi. otuz bir dukat gelirimiz var. Şimdi rahat rahat askeri akademimizi, akademimizi bir tık yükseltebiliriz. Aynı şey General Akademisi için de geçerli. Şimdi ordumuz da var. Askeri akademimizi de geliştirdik. Suriye yalnız mı? Değil. Irak'la savunması var. Eğer Irak'la bak diplomasiye gel. Suriye'ye saldırdığımız için Irak'la savaşa gireceğiz. Ama sal Irak'a biz saldırmadığımız için İran Irak'la savaşa girecek ve müttefiklikleri bitecek. Bu savaşta İran'la ben Suriye ve Irak ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne karşıyız herhalde. Bir bakalım. Evet, ittifak savun. Aynen. Türkiye-İran Birliği, Suriye, Irak, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Birliği'ne karşı. Şimdi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti neden zaten Suriye ile birlik olmuş biz varken? İlişkilerimiz nasıldı? Ona bakmayı unuttum. Orduya verdiğimiz parayı artıralım. Süreyi bir yavaşlatalım. Ve Şam'a doğru ilerletelim ordumuzu bakalım. Evet, Şam'da ezici bir galibiyetle Suriye ordusunu bertaraf ettik. Bu andan itibaren savunma duruşuna geçip süreyi hızlandırabiliriz bence. Saldırıya geri geçelim. Bunlar bizden önce davranıyorlar. Bu Suriye'nin müttefikleri. Dur. Orayı İtalya halleder arkadaşlar. Ben Suriye'nin arkada sorun çıkarmasını istemiyorum. Bütün ordusunu yok edeceğim. Tamam mı? Ee, Irak'ın Ankara'ya girmesini de istemiyorum. Tamam, İtalya orayı hallediyor. Ben de Kuzey Kıbrıs'ın ordusunu bitireyim o zaman.
Evet, bitti arkadaşlar. Burayı almaya gerek yok. Zaten barış anlaşmasıyla alabiliyoruz. Ee, eklenen özelliklerden bir tanesi de bu. Düşmanın müttefik birliğinden toprak alabiliyoruz. Hemen İtalyanlara yardım ediyoruz. Ama bunu bak, mobilin bu özelliğini sevmiyorum. Yöneltmek istediğim orduyu gidiyor düşmana tıklamış sayıyor. Evet, şurayı da aldıktan sonra savaş zaferimiz yüzde doksanın üstüne çıktı. Hemen. Bu arada normalde Irak, Suriye ve Kuzey Kıbrıs'ın topraklarını işgal etmeden ben buradan topraklarını almam. Ama İran topraklarını zaten bakın İran işgal etti. Ben Suriye'yi işgal ettim. Kuzey Kıbrıs'ı alacağımız zaten garanti gibi bir şey. Uğraşmaya gerek yok açıkçası. O yüzden ben şöyle alıyorum. Bak, misak-ı milli fazlasını da istemiyorum. Bak, agresif genişlememiz de çok artmıyor maalesef. Biz burada hayvan gibi büyüyelim. Agresif genişlememiz artmasın. Çok saçma bir özellik. Ama yapacak da bir şey yok. Bu arada sadece misak-ı milli ile yetinmeyeceğim çünkü Irak'ta petrol var. Irak'taki petrolleri istiyor. Bakalım bakalım nerelerde petrolleri varmış. Tamam, petrolü olan bütün topraklarını aldık Irak'ın. Yeterli bu kadar. Daha ne alacağız zaten. Çok verimli bir savaştı. Ben Ankara'ya geri göndereyim ordumu. Maliyeti de kıs. Tamam. Misak-ı Milli'nin doğu kanadı bitti. Hatta fazlası bile alındı. Ee, önce Misak-ı Milli, sonra Turan, sonra da belki Dünya Fethi yaparız bu seride. Arkadaşlar kusura bakmayın. Konuşma özürlü olduğum için arada konuşamıyorum bu arada. Siz beni mazur görün. Beni mazur görün, sadece tek isteğim bu. Ve yorumlarda önerilerinizi vesaire paylaşın. Bol bol like atın. Desteğinize ihtiyacım var. Ve araştırmayı seçmeyi unutmuşuz enayi gibi. Şimdi buradan neye puan verebiliriz? Bakıyorum açıkçası değecek bir şey görebiliyor muyum? Ordu bakımı belki.
Üretim geliri. Üretim geliri önemli. Dinleri de dönüştürdük zaten. Sadece Irak'ta Şiilik vardı sanırım. Asgari akademiyi bir tık daha yükselttik. Şimdi ne yapacağız? Petrol sondaj kuyuları inşa ederekten oradaki petrolleri ekonomimize kazandıracağız. Güney Kıbrıs'ta Kuzey Kıbrıs'a indik diye bizimle ilişki geliştirdi herhalde ama Kıbrıs Türktür, Türk kalacak. Bu arada evet, Balkan devletleri bizi pek sevmiyor. Romanya seviyor, biz de onları seviyoruz. Rusya seviyordur herhalde, biz de onları seviyoruz. Bu kadar ilişki geliştirme şimdilik yeterli mi? Bir de İtalya ile geliştirelim. Şimdilik bu kadar yeterli. Şimdi ne yapalım? Bak. Müttefiklik bitti. Ben ilişki geliştirmiştim. Hemen tekrar tak müttefiklik, müttefik olduk. Ee, Ermenistan'la bilakis tekrardan rakip olalım. Başka ne var? Başka da bir şey yok. Ne yapacaktım ben en son? Heh, petrol kuyuları. Petrol kuyuları önemli. Petrol, petrol, petroller burada. A, inşa etmiş. Bağdat hükümeti bizden önce inşa etmiş. Bizim inşa etmemize gerek yok. Güzel etmiş. Tebrik ederim. Başkenti de bir tık yükseltelim. Bakalım şimdi dünya teknolojisi nedir? Teknoloji. Heh, dünya teknolojisi. Herkes seksen dört. Portekiz yine lider. Ne kadar araştırıyor? otuz dokuz araştırıyor. Biz yakın zamanda seksen beş ya da seksen altı teknoloji civarında onları geçeriz herhalde. Bir daha yükseltelim, daha hızlı geçelim. Şimdi askeri akademiyi iki tık yükselttim. General Akademisi'ni de yükselttim. Şimdi reformlara bakacağız. Maksimum insan gücü birimlerin saldırısı. Alay sınırı, maksimum moral, birimlerin savunması. Alay sınırı, birimleri... Bu, bu üçüncü çok efsane. Üçüncü ordumuzu gerçekten güçlendiriyor. Irak'a tekrar savaş ilan ederiz baba. İran kalan topraklarını İran alsın, umurumda bile değil. Tamam, ben de Suriye'nin kalan topraklarına çökerim. Bu videomuzu da burada kapatırız. Türkiye ile stabil bir başlangıç yaptık. Ve hızlı bir şekilde geliştik. Şimdi Suriye'nin geri kalanını da alalım. Buraları vasallaştıracağım. Biz barıştan yanayız. Biz barıştan yana bir devletiz. Bu yüzden dolayı kesinlikle toprak almak gibi bir hedefimiz yoktur. Yani Ürdün'de petrol varsa başka. Ama onun haricinde toprak alma gibi bir gayem yok. Şimdiye kadar. Bakalım Ürdün'de te- petrol var mı? Yokmuş. Bizim toprak almak gibi bir isteğimiz yok. Sadece sınırlarımızı güvence altına almak istiyoruz. Ve biraz da para istiyoruz. Tamam. Suriye ordusunda sadece yaraladık, yok etmedik. Bu yüzden ee, ordularını bizim için kullanacaklar bundan sonra. Şimdi kukla devletler kısmında biz bunlardan para alalım. İnsan gücüne gerek yok. Kendi insanlarını kendileri kullansınlar. Bunları yine birer seviye yükseltiyorum. Tamam. Güzel bir başlangıç yaptık bence. Hızlı bir başlangıç oldu. Ee, modu değiştirmemi isterseniz agresif genişleme diye bir faktörün olmaması gerçekten çok etkili oyunu. Evet. Eğer değiştirmemi isterseniz yorumlarda yazın. İstemezseniz de bu seriden devam ederiz. Ben bununla dünyayı fethederim. Ne Nepal ne yaptı? Nepal güzel ilerlemiş bu arada. Dünyadan bir haberiz. Şu anda diplomasimiz berbat. Ruslarla ilişkiler çok kötü. Bir tek İranlılarla ilişkimiz iyi, bir de İtalyanlarla. Onun haricinde Rumenler var. Ruslarla ilişkiler sarpa sarıyor. Diplomasi şimdilik bu kadar yeterli. Amerika Kanada'yı almış. Nepal. Çin'im Çin'den toprak almış lan Nepal. Oha! Çin çok güçsüz o zaman. Yani şu durumda ya da Nepal çok güçlü. Nepal çok güçlüyse Çin'den toprak aldıysa Çin'in ordusu da yok şu anda. Ama Doğu Türkistan'a doğrudan bir sınırımız olmadığı için Çin'e hara, hare, harekat düzenleyemiyoruz. Maalesef Kazakistan olsam Çin'e dalardım ben. Güzel. Çin güçsüzleşmiş. Çin bizim potansiyel düşmanımız. Biz buraya kadar geleceğiz. Ne bu toprağın adı? Aksuat'a kadar geliriz biz. O yüzden Çin'in düşmesi bizim için iyi bir şey.
Ama Bulgaristan'da nere, ne vardı lan orada? Sırbistan. Sırbistan vardı değil mi? Sırbistan'a girmiş. Dünya bayağı agresif ilerlemiş. Neyse. Çok şey yaptık. Çok <laughs> şaşırdık. Videoyu kapatayım artık. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi bol bol yorum yapın, like atın. Kanalıma da abone olun. Ücretsiz bir şey zaten. Neyse yani bunlarla çok sık boğaz etmek istemiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.